Merhaba değerli takipçilerim. Kanalımıza, Ayşe ablamın evine hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün yine Ayşe ablam gildeyim. Üç gündür burada mıyım Medine Bey?
Ee,
Bugün de kurabiye yapmaya karar verdik arkadaşlar. Birazcık kayısı ayıkladık. Şimdi de tuzlu kurabiye yapıyorum. Malzemelerini hep karıştırdım. Paket yağ kattım. Bir, bir çay bardağı sıvı yağ, sonra kabartma tozu, vanilin, birazcık şeker, tuz derken malzemelerini hep kattım. BİM'e gittik, mahlepneyi alacaktık. Mahlepneyi yoğmuş. Öylece çıktık geldik.
burada yok makarna kreması neymiş yok burada neyse valla.
He, dolapta var anam makarna kreması. O peynirden satılan yer var ya,
Bim'de var.
Hı.
orada var.
Ben göremedim valla.
İyi bak sen, orada var. Her BİM'de olur o. Ayşe ablam da tarlaya gidecek şimdi. Su sırası gelmiş. Tuğba ile konuştular da su sulamaya gidecek. Öyle dolanıyordu. Motordan beş dakika gitsin gelsin. Ben de kurabiye yapayım. Medine de kısır yapıyor orada. Soğanını kavurdu.
Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz?
Bugün kısır yapıyor, kurabiye, sonra yaprak sardı Medine'm. Üstüne iki de kabak koyduk. Onu yiyeceğiz. Ayşe bu kurabiyeyi seviyormuş, yap da yiyelim dedi. Beraber yapacaktık da onun da tarlada işi çıkınca o gitti. Gitti mi Melis anne?
Hı. Benden gideceğimiş.
İkiniz mi gideceksiniz? <laughs> Sen alı mı koyuyorsun yani şimdi? Yaprak kışladı mı Medine?
Bir ses geliyor, onun sesini bilemedim.
Ondan değil de yılan gördük ya. Korkuyor.
Orada mı? Sen gördün mü yılanı?
Hı. Annem görmüş.
Ee, yılan gördü mü insan bir daha gitmeyi de istemiyor tarlaya, değil mi? Kurabiyenin yağsını da erittim mi çok yağ erittim de çok yağ, aman çok un mu çeker ne yapar? Çok un olunca taş gibi oluyor aynı.
Şu an tırtır kime çalışıyor?
Ne bileyim, şu tarafları soğutuyor. <laughs> Soner de buradaydı. Şimdi de balkona çıktı. Çocuklara park havuza götürdü. Hava kötü olunca geri geldiler. Geri ısındı hava da rüzgar esiyor birazcık. Gider mi ki Medine?
Bakayım.
Bak hele.
Azıcık daha katsaydın mı?
Un mu? Çok un olursa sert olur ama.
Kulak memesi kıvamında olsun.
Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Düğün salonuna geldik. Salonun önündeyiz. Şöyle giydim elbisemi. Gelin içeriye girecek herhalde, anons ediyorlar. Biz de Ayşe ablam gibi bekliyoruz. Onlar da göründü, geliyorlar de. Beraber girelim dedi içeriye. Beraber gireceğiz. Şöyle Taner de burada.
Ana hani geliyorlar?
Diye geliyor. Şunlar değil mi onlar? Gelsinler de beraber girelim diye içeriye, onları bekliyor da diye çıkıp geliyorlar herhalde. Ayşe bir hızlı sürüyor şeyi, motoru.
Öyle takla atarsa görür.
Melisa takla atmış zaten. Bu rengi de pek kendime yakıştıramam. Aynı şey çok yaşımı büyük gösteriyor.
O mu şok yani? Şey gibi.
O yüzden pek sevmiyorum ben bu.
Vedat Hanım diyoruz size güzel efendim. Haydi attım kara, ben kara vay vay aman. Aman memleketi Ankara vay vay. Misafir ol gel bana, yürekten açayım sana. Param pulum yok ama saz çalarım sana. Hop. Oy Ankara, var var aman aman. Aman da gelip kalırım aman. Çağırın gelsin de soysun gitsin yarı.
Siz de oynan komşularım, emre versin ayarım. Çağıran gelsin de yarım, soysun gitsin.
Dilan ne yapıyorsun kızım? Çiçek mi topladın? Toplamış da gidiyor bileni. <laughs> Düşme kızım yavaş.
Cebin yok iyi.
Cebim yok.
Şuraya dondurma mı ne bu?
Tekrardan merhaba değerli takipçilerim.
Ne yapıyor muyuz?
İyi.
Ne yapıyor muyuz? Gel kızım. Don mu sereyim sana?
Bugün Perşembe Perşembe pazarına geldik.
Kızım don.
Kaç senedir gelmiyor iyi biz buraya?
Bayağı bir senedir falan. Bir iki sene.
He, bayağıdır gelmiyorduk.
Kenan.
Bugün bir gelelim dedik annem gildeyken.
Kenan'ın para var.
Süpürge almaya geldik ta buraya. <laughs> Geçen bizim koyun pazarına dedim anneme bak da aldı. Orada yoğmuş herhalde.
Kızım orada dondurma varmış. Sana dondurma alayım.
Biz de bugün buraya geldik. Bakalım bir de pazara gezelim şöyle.
Alalım mı dondurma kızım?
Evde eksiklerimiz vardı, onları alacağım.
Sen de yer misin abi dondurma?
Alabilirsin. Dondurma yemem ben.
Gel baba.
Bir de Yasin fıstık istedi. Fıstık alacağım Yasin Bey'e.
Hı. Kızıma dondurma ver lan. Tamam. Şu an benim biraz dondurma.
Hangisinden alıyorsun Dilan?
Seç kızım buradan bak. Burada karışık ufak direkt yap.
Görebiliyor mu da göremiyor ki çocuk.
Azar azar azar.
Şimdi üstüne başına hep akıdır.
Buna dondurma olsun. Ne? Ne? Böğürtlen.
<laughs>
Böğürtlenli mi istiyorsun? Ha, sos verelim mi? Peçete alalım.
Yapamazsın Yer misin abi?
Hadi gidelim kız. Yemem ben.
Hayır, kolay gelsin.
Güzel mi Dilan? Haydi gidelim bakalım.
Aslanım diyesim ya.
Hı?
Canım istedim.
Hı?
Bir on lira da bana yap usta aynısından ya.
Nerede? Hı, gel bir bakalım.
Yo hadi bakın sana.
Ben gelmem. Hemen gel bir bakalım.
Büyükler yok Melisa. Koş sen de bak kenarından koş.
Oraya hep ürkek dolu.
Tekrardan merhaba değerli takipçilerim. Pazardan geldik. Pazardan gitmeden önce zaten yemeğe yaptıydık yengemle. Fırına bir patates sürdük.
Yok.
Patates, tavuk, biber, domates. Karışık yemek sürdük. Sonra yanına pirinç pilavı, salata derken öyle yedik. Şimdi de seyir terası, aa, seyir tepesine geldik. Dayım da buradaymış. Annem dayının yanına gidelim de azıcık çayını içelim dedi. Medine bir kek yaptı. Kekine aldık geldik. Ayşegül de yolda kalmış. Şarjı bitmiş de. Yengem onları almaya gitti. Semaver yakacak Ayşegül gelebilirse. Annem kenara oturmuş. Şey, koyu izliyor. <laughs>
Gelin buyurun arkadaşlar, çay içelim, buyurun gelin. Bugün bu buraya çıktık daha. Çocuklar gelmiş de bir çay içelim dedik.
Ayhan orasını batırma.
Buyurun gelin hep beraber içelim. Kardeş de görünmüyor. Nerelerde ne bir?
O içeride.
İçeride herhalde o.
Yasin.
De şu değil mi? Dayım değil mi şu?
O değil.
Çocuklar da yüzüyor orada. Bizimkiler de yüzecek de şortları Ayşegül'de kalmış. Onları getirmeye gittiler.
Oğlum şeyinle pijamanla çimirir.
O pijamana girmez. Şortu var ya Ayşegül'de kaldı. Şimdi gelirler onlar da zaten.
İkisi de kalmış.
Şu gelenler onlar mı? Hmm.
Hani
Kuşan gitti mi de?
Köyde nasıl iyi görünüyor bak hele. İnmediler mi daha Yasin yengemgil?
koşanlar ne? İndiler onlar.
Az sonra gelirler.
Ne zaman indiler? Ben niye görmedim?
Daha yeni indiler onlar. Arabaya biniyorlardı da işte. Her tarafı görünüyor.
Ayhan otur düşen.
Düşen Ayhan.
Nasıl da yilesiyor bu günde.
Burası serin, evin içi sıcaktı.
He, dün de esti mısırlarını hep dönderdi, domatesleri, mısırları. Yağmur yağacaktı, yil götürdü gitti yağmuru.
Top sahası diye bak görebiliyor musun?
Akşam kapının önünde çekirdek çitliyordum. Azıcık atıştırdı yağmur da.
Görüyorum gördüm. Oradan bizim orada görünüyor.
Sonra gitti geri.
Ben düşeceğim Yasin.
Oğlum sarkma aşağıya.
Nasıl manzara var bak hele kız kız.
He manzarası nasıl iyi buranın. Yemyeşil görünüyor her taraf. Medine'nin kekini bir göstereyim size. Nasıl iyi kabardı keki. Ben normalde BİM'deki şeyden atıyordum. Kabartma tozundan. Medine uçak kabartma tozu attı. Daha iyi kabardı arkadaşlar. Bakın hele nasıl iyi kabardı.
Çayımızı, şekerimizi, bardaklarımızı aldık. Çıktık geldik bakalım.
Ya Allah.
Burayı çitlemişler de niye bak temizlememişler kız?
Dayım ya görevlisi.
Dayım mı temizliyor abu?
Buranın görevlisi dayım ya.
Bak dokunma.
Yemişler ortaya atmışlar.
Elimizi neydi hemen oraya. Onu ben de yaparım ya.
He, sen en iyisi gitti mi?
Dilan baban yanında mı Yasin?
He, havuzun oraya çıktılar.
Yasin yüzmeyi seviyor ya, hem yüzelim dedi. <laughs> Hem de çay <laughs> hem de çay içeceğiz.
Öf, çekme.
Oğlum arkama niye geçiyorsun?
Çekme.
Çekeyim ne olacak sanki, seni özleyenler varmış, sevenler.
Niye canım?
Niye gitmiyorsun oğlum?
Yok.
Bugün akşam gidecek de Yasin ben gitmeyeceğim diye şey diyor yine. Evimize gidecek. Yarın benim randevum var. Nörolojiden sıra aldıydım.
Anne.
Efendim.
Ben yüzerken çekeceğim mi?
Çekeyim. Reyyan Ezer'den sıra aldıydım. Onu da unutmuşsun da dün aradılar yüz seksen ikiden. Aramasalar da yarın akşam gideceğim ben normalde. Yarın dokuz buçukta randevum var işte. Geçen kapının önünde bayıldım ya ben. Onun için bir M R N'yi çektireyim dedim. İnşallah bir şey çıkmaz bakalım. Nasıl yüksek burası da. Yasin oğlum in aşağı orada. Rüzgar da esiyor, in. Şurası daha temizmiş. Buraya otursaydık. Burada da şey yok, masa. Babangil bakıyor oradan. Sen de bak Yasin gitti. Biraz sonra Yasin yüzerken bir de Yasin'i çekeyim sizlere. Bugün videomuz bayağı bir geç kalacak arkadaşlar. Çekecek bir şey bulamadım. Pazara gittim. Pazarda da ey.
Ben iyi yüzüyor mu?
He, harika yüzüyor. Pazara gittik. Pazarda da millet hep ortalıkta dolanıyor. Çekindim birazcık onlardan çekmekten. Girerken bir çektim, bir daha da çekmedim. Bir de şu karşıya doğru gidelim.
Havuza?
Şura mı Ali Alamgil'in karşısı?
He. Orası da ne vardı?
Açıktı ya orası, nasıl kapandı? Ne zaman kapandı?
Okullar açılırken açılıyor.
Yurt. Kur'an kursu değil.
Açık ki orası. Çocuklar gelmiyor ama açıyor.
Köyde nasıl iyi görünüyor bak hele.
Ne zaman gelecek?
Evler kirbit kutusu gibi görünüyorlar hep. Küçücük küçücük.
Şimdi çay kaynardı. Yaksaydık semaveri.
Nereye?
Hem esiyor hem sıcak.
Nereye? Sen bol.
Bak Eymen nasıl gidiyor o tarafa bak.
Suya dal kafamda ıslansın. Suya dal kafan ıslansın. Boyuna gelmiyor zaten.
O karı sonradan geliyor. Be beyni sonradan çalışıyor bunun.
Lan analığım diyorsun ama.
Yeminle. Kızlar şey mi öyle yani?
Arkadaşlar şöyle semaveri demledim ben canlar çayı.
Ay Ayşegül abla.
Burada Onurcuğumla karşılaştık.
Ama
Evet Onurcuğum.
Merhaba arkadaşlar. Ee, terasa gelmiştik Esma falan.
Yarım ağzıma yüzüme hep kuman doldu vallahi.
Kuzenlerim falan. Nurdan ablayla karşılaştık. Nurdan abla zaten konuşuyorduk birkaç gün önce.
Sönmüş, üfle üfle Melisa.
Buluşalım buluşalım diye. Bugüne nasipmiş yani.
Melisa oraya üfle de yansın, sönmüş.
ee, konuştuyduk üç dört gün önce WhatsApp'tan.
Altta ateş ateş şuraya üfle.
Ya.
Aynen.
Koya geleceğim dedim de buluşalım diyordu.
Evet, bir gün buluşalım demişti. E ne yapıyorsunuz? Dedikodu yok mu?
Daha ben çağırmadan gelmiyordun.
<laughs> Kız şimdi şey arkadaşlarım var ya, ayıp olmasın.
Ben çağırdım öyle geldin.
Ona da Antalya'dan gelmiş arkadaşlar.
He, takipçilerin yani.
Hani ne yapayım şimdi? Sizi de seviyorum da onlar da şey yani.
Uzak, uzak yollar.
<laughs> Allah.
Anam gı diyele.
Kız doğru kız. <laughs> Tövbe yarabbim. İstendirme bize. E nasıl gidiyor babacığım YouTube?
Ne bileyim iyi gidiyor şu sıralar.
Aman ben bıktım, bıraktım, iflas ettim. Ata şirket battı.
Tamam.
Vallahi. Ne yapayım? Her gün ne çekeceğim?
He dün atmışsın ya video bırakıyorum diye. Ara veriyorum diye.
Moralim bozuldu. Vallahi böyle
Ben de dumanın içinde kaldım. Sesim çıkmıyor arkadaşlar. Dur, dur şuraya geçeyim.
şey yapma. Dedim ki arkadaşlar birazcık duruyum.
Neyse ben şurayı yakayım.
Şeyde e, Y K S çıkaracak ya,
Neyse dur oğlum.
Oh.
üniversite sınavına girdim ya.
Ee,
Üniversite sınavım açıklansın arkadaşlar.
Derin nefes aldım bir.
Ondan sonra çekmeye başlayacağım yani.
yandı mı?
Şu anda bir duruldum yani. Durum aşamasındayım.
Biraz kafanı topla.
He. Vallahi.
Üzerindeki bütün negatif enerjileri at, pozitif enerjiler gelsin.
Negatif enerjileri.
Arpa, arpa dolduracağım diye yoruldu herhalde.
Psikolo psikoloğa gidiyorum. Ay. Ya bu arada bir şey söyleyeyim mi? Asla gocunmuyorum arpa falan olmak da.
Ee.
Psikolojim o kadar çok bozuldu ki yirmi yaşına kadar o kadar çok olumsuz şeyler yaşadım ki. Artık hepsi birikmiş birikmiş birikmiş. Böyle bir tükenmişlik sendromu yaşadım yani arkadaşlar. O yüzden bir patladım <laughs> yani. Bıraktım YouTube falan.
Aynen, bazen insan doluyor, doluyor, bir de patlıyor yani.
Aynen. İşte psikoloğa gidiyorum. İşte <laughs> açık, bunu ilk defa açıklıyorum bu arada.
Gidiyor mu?
Kendi kanalımda açıklamadım.
Hmm.
İşte gidiyorum işte destek almam gerekiyor yani.
Öyle de gitme ya. Öyle hap, psikolog hapları kullanma.
Psikolog şey değil bu arada. Hap değil. Öyle değil.
Ha, destek mi alıyorsun sadece?
Destek alıyorum. Hap falan değil.
He.
Sözlü destek.
Aynen hap asla kullanmam.
Sohbet.
Kız gidiyor anam kafayı bozuyor.
Ben bir kullandım da bu bir hafta yataktan kalkamadım.
Alışkanlık o bu arada. Hap şey bağımlılık yapıyor.
Ben de kullandım.
Bana hap verdi.
Hmm.
Uyutuyor insanı.
Bana hap verdi. Allah'ım gözüm uykudan açılmıyor.
Bir de o nerede, nerede olursa olsun karşına çıkıyor mesela.
En sonunda atıverdim hapı.
Evet bir de o mesela o dozu kullanıyorsun, o dozu bir anda bırakamazsın yani. O yavaş yavaş bırakman lazım.
Ben şey, yarım yarım yutacağımızsın. Ben de bütün yuttuydum. Kafayı ne bozacaktım anam vallahi bak.
Salak. Yok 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 öyle bir şey olmaz. No. Ben o yüzden kullanmıyorum şey.
Enişteciğim çekirdek çitleme.
Çok ses yapıyorum.
Çok ses yapıyorsun ya. Dur bir. <laughs> Burası YouTube. <laughs>
Dördünüze de girişirim şimdi bak.
Ama
<laughs>
Anam anam kığı diye Onur.
dur onun için de psikoloğa gidelim bence. Lan kız bu.
Ya az diyor. <laughs>
<laughs> Melisa yanası var ya dur kız diye.
Hiç vallahi öyle neyse çekiyorum yani, ne yapayım? Hiç şey yapamam.
Ee sen doğalsın.
Doğal olarak konuşuyor
Evet.
Ee,
gerçekten.
Ne yapayım yani? Yoramam kendimi. <laughs> Çok yapmacık insanlar var. Etrafta yılanlar.
Aynen.
<laughs> Engerek dolaşıyor şöyle.
<laughs>
Kısıyorlar. Hiç şey yapmıyorum yani ben. Normalim. Neyse mayın.
İnsan neyse olmalı zaten.
Evet. Öz, özüm neyse o. Mesela ben konuşma tarzıma çok yargılıyorlar.
Aynen o.
Ben özüm öyle yani.
Yapmacaya ne hiç gerek yok. Ben de öyleyim vallahi.
Çay, çay acı
Ben cid, ciddi olamam ben.
Bazen takipçilerim bana diyor ki e, çok dobrasın diyorlar da gerçekten ben öyleyim.
biliyor musun?
Sen öyleysin. Mesela bazı senin şey yapıyor ama yakından bulunca çok sıcakkanlısın mesela yani.
Aynen öyle.
Öyle insanları tanımadan yargılamayın <laughs> lütfen hemen.
Öyle.
yirmi dakikalık video çekiyor biz. Bütün hayatımızı çekmiyor ki.
Aynen.
İşte mesela insanlar seni oynattığı kadar tanıyorlar seni.
He.
Şeyde bilmiyorum kamera kapatınca yani.
Aynen.
Daim sohbet ediyor kızlarına. <laughs>
Razak neydi?
Razak Ramazan dayı.
Ramazan mı? Ben bilmiyorum ismini de unuttum.
Hmm.
Orada da çocuklar yüzüyor arkadaşlar. Annem de orada. Yengem, annem, çocuklar.
Kapatalım da.
Biz de burada semaverimizde çayımızı demledik. Onurcuğuma bir merhaba diyelim dedik.
Arkadaşlar e, beni arkadaşlarım bekliyor. Nurdan abla da kapatalım. Tamam.
Tamam.
Ya da siz kapatınca mı yoksa gideyim mi? Ne yapayım?
Tamam haydi gitsen o zaman.
Selam söyle arkadaşların, oldu mu?
Tamam sen konuşun o zaman, tamam. Tamam söylerim, aleykümselam. Arkadaşlar kendinize çok çok dikkat edin efendim. Nurdan ablaya da desteklerinizi olun. Ben Kaçar, Onur Atahan.
Hadi yırılıp durma.
<laughs> Hadi, hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. <laughs>
Arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bol bol beğeni yorum yaparsanız sevinirim.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Herkese hayırlı akşamlar.